Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te farklı bir giriş yaptık. Farkındaysanız da farklı bir karakterimiz var. Bugün biraz GTA 5'te farklı şeyler yapacağız. 24 saat boyunca başımıza gelmeyen bir şey kalmayacak. O kadar çok karışacak ki ortalık. Yeni bir modumuz var. Bayağı bir farklı olacak. Sizlerin de isteği üzerine GTA 5'te biraz böyle farklı şeyler de yapmaya çalışacağız. Farklı içerikler de getirmeye çalışacağım sizlere. İşte GTA 5'teki bazı gizli, görülmemiş yerleri keşfedeceğiz. Gizli mağaralara, tünellere gireceğiz ve çok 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 gizemli yerleri keşfedeceğiz. Ve aynı zamanda farklı modlar da deneyeceğiz. Karakterimiz burada. Bakalım nasıl olacak, neler yapacağız bugün. Ve bugün dediğim gibi arabamızda burada hemen şu an bir binelim. Bugün 24 saat boyunca başımıza var ya gelmeyen bir şey kalmayacak. Çok büyük problemler yaşayacağız. Her 30 saniyede bir başımıza neler gelecek. Hazır mıyız? Başlayalım isterseniz. Şu an için üstte bir mavi bir şey geçiyor gördüğünüz üzere. Her dolduğunda farklı bir şey oluşacak. Abi yalnız arabayla hızlı gittiğinizde daha da hızlı doluyor, farkında mısınız? Aman abi çok fena şey. Araba deneyelim. Araba deneyelim. Araba deneyelim. Araba deneyelim. Kaç kaç kaç, kenara geç. Silahlarımız falan hazır. Merak etmeyin, her türlü önlemimizi aldım bu sefer. Geliyor mu? Spinning Pets diyor. <laughs> Şuna bakın. Bak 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 şimdi, bak bak gel. Gel abi gel gel gel. Dur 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 dur. Abi hareketlere bakın. Bütün insanlar spin atıyor. Yani olduğu yere dönüyor. Abi çok komik oldu. Abi adam düzeldi. Aa, yeniden dönmeye başlıyor. Abi adamlar kafayı yedi. Mideleri bulanacak. Her tarafa kusacaklar şimdi. Şunlara bak. <laughs> Çok komik abi. Mükemmel bir mod bu. Gerçekten çok güzel. Şimdi yenisi geliyor. Hazır mıyız? Şimdi aimbot pets diyor. Abi size şöyle söyleyeyim. Bu nasıl biliyor musunuz? Bakın bütün normal yolda gördüğünüz adamlar var ya, eğer savaşırsanız size tek atıyor. Yani bir vuruşta öldürüyor sizi. Denesek mi bir? Aman abi arabadan niye atladın? Oğlum arabadan niye atladın? Arabadan niye atladın? Çabuk in şundan. Çabuk abi, modun hemen geçmesi lazım abi. Bu korkunç bir mod. Bu modun hemen geçmesi lazım. Başımızı iş açarız. Abi kapan kapan, 30 saniye geç hemen. Geç abi 30 saniye. Yeni bir mod gelsin. Don't look. Abi. Abi ne oldu? Abi başımıza gelmeyen kalmadı. Resmen öldük şu an. <gasps> Abi yapma bunu ya. Abi öldük. Michael olduk tekrardan. Abi düzeldik Allah'tan. Abi.
Abi <laughs> oyun kafayı yedi. Oyun bizi sürekli öldürüyor, kafayı yedik. Çok büyük bir sıkıntının içerisindeyiz. Abi başımıza gelmeyen kalmasın de bu kadar olmasın. Düzelmesi lazım bu şeyin. Sürekli bizi öldüren bir mod aktif. Bakın şu an yine doluyor. Mavi dolmadan olmayacak. Abi çabuk. Abi yapma bunu. Abi gene gittik. 3 kere arka arkaya öldük. Şu an kafayı yedik biz. Acilen toparlanması lazım. Acilen. Acilen toparlanması lazım. Abi bizi öldüren bir mod çıktı şu an. Tamamen bizi öldürüyor. Başka hiçbir şey yaptığı yok. Abi çok kötü oldu ya. Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel, geç. Abi çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Evet. Allah. Lan. Oğlum. Bütün her taraf kırmızı oldu. Çabuk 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 çabuk. Herkes bize saldırıyor arkadaşlar. Bütün insanlar bize saldırması aktif oldu. Oğlum. Lan ne oluyor? Nasıl bir mod aktif oldu? Herkes hayalet oldu. Abi bunlar ne oluyor böyle? Çok sıkıntılı bir mod. Abi çok sıkıntı yaşayacağız, ben size söyleyeyim. Gördünüz mü? Low render distance açık. Yani yakın mesafenizi görebiliyorsunuz sadece bu modda. Uzakları göstermiyor ama üstteki bir önce bitmesi lazım abi. 2 yıldız peşimizde. Abi yenilen artık ya. Yeni bir mod gelsin abi. Çok çok büyük sıkıntı yaşıyoruz şu an için. Abi 3 kere arka arkaya öldük. Bu nasıl bir mod böyle? Abi dikkat et. Abi büyük sıkıntı başlıyor ya. Lastikler patlıyor abi. Abi yapma bunu ya. Abi yapma bunu ya. Abi şu an için bütün lastikler gördüğünüz üzere patlıyor. Sürekli lastiğimiz patlıyor abi. Biz mahvolduk. Ben size söyleyeyim. Şuna bakın abi. Abi şuna bakın. Yani abi başımıza gelmeyen kalmadı resmen 24 saat içerisinde demedim de. Yani 24 saat olmadan başımıza neler geldi abi. Birinin bitmesi lazım. Bakın tüm insanlar bize saldırıyor. Bitti. Şu an için mavi trafik aktif oldu. Görüyor musunuz? Trafik tamamen mavi halde. Yalnız şu low render distance denen şeyin bitmesi lazım arkadaşlar. Bu düşük kalite modunu aktif etti oyun bize şu an. En yakın mesafenizi görebiliyorsun. Uzak mesafeleri size göstermiyor. Abi çok saçma bir sıkıntı. Başımıza bu da gelmesin derken polisler başladı abi. Üsttekinin bitmesi lazım bir an önce abi. Şu üstteki bitsin. Low render yazıyor ya abi. Çok büyük sıkıntı. Önümüzü göremiyoruz çünkü. Abi bit bir an önce. Bütün her trafik mavi oldu. Abi dikkat et. Tamam tamam tamam. Oo, trafikteki bütün arabalar arkadaşlar modifiyeli hale geldi. Abi muhteşem oldu. Bizim arabamız da görüyor musunuz? Egzoz, neon ışıklar falan oldu. Üst tarafta abi dikkat et. Allah Allah Allah, dur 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 dur. Polis geldi. Abi 2 yıldızla şu an için kaçıyoruz. Polis bizim peşimizi bırakmıyor. Abi bu modu kim söyledi bize? Abi bu mod nereden çıktı? Kim buldu bu modu abi? Bu modu kim buldu abi? Bu modu kim buldu? Birazdan değişecek. Yeni bir mod geliyor. Yeni bir mod. Ne geldi? Tüm araçlar. Abi bunu anlayamadım ha. Vallahi anlayamadım. Ne yalan söyleyeyim. Garip bir şey geldi. Ama ne olduğunu gerçekten anlamadım. Birazdan mavi trafik bitecek arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Şu an için lastiksiz bir şekilde kaçıyoruz.
Trafikteki tüm arabaların mavi renk olduğunu görüyorsunuz. Başımıza gerçekten gelmeyen kalmadı. 3 kere öldük abi bugün. Daha ne olsun? Dikkat etmemiz lazım. Çok fena şeyler yapacağız GTA 5'te. Farklı farklı modlar, farklı farklı gizemleri çözmeye çalışacağız. Derken gördünüz mü ne yaptığını? Herhangi bir arabaya bizi ışınladı. Abi <laughs> çok iyisin. Mükemmel bir mod. Dikkat etmemiz lazım. Her 30 saniyede hayatımız resmen değişiyor arkadaşlar. Her 30 saniyede farklı bir şeyle karşı karşıya kalıyoruz. Şu an polislerden hala kurtulamadık bu arada. Yeni bir mod gelecek. Abi gel artık. Ne gelirse gelsin biz öldük yani abi. 3 kere ölmüşüz biz. Bizi hiçbir şey yıldıramaz arkadaşlar. Gel gel, yeni mod gel. Yeni mod gel. Gelsin yeni mod. Gelsin yeni mod. Gelsin. Oo. <laughs> Oyun bizi herhangi bir noktaya ışınladı arkadaşlar. Teleport to random location diyor gördüğünüz gibi. Oyunda herhangi bir noktaya bizi ışınladı. Dağa fırlattı. Abi biz dağa gittik ya. Dağa çıkardı bizi resmen oyun. Daha başımıza neler gelecek. Çok merak ediyorum yalnız. Abi kaldık ya. Dikkat dikkat. Araba çok kötü. Nerede bizim X6'lar? Nerede bizim X6'lar? Yeni bir mod geliyor. Hazır mısınız? Bu GTA 5'te de farklı isteklerinizi yazın. Yeni yeni şeyler yapacağız. Araçların motor hızları yarım x, yani yarım kat arttırıldı arkadaşlar. Yani motorlar daha da güçlü hale geldi. Çok iyi. Abi motor, arabanın gidişi görüyor musunuz? Abi çok iyi ya. Gerçekten çok iyi oldu. Yalnız efsane uçuyoruz. Ne dersiniz? Abi muhteşem bir mod. Allah, sakin sakin. Yeni bir şey daha gelsin abi. Bizi hiçbir şey yıldıramaz. Gel abi gel, yeni bir şey gel. Araba mahvoldu bu arada. Gel gel gel, yeni bir şey gel. Yeni bir şey gel. Yeni kaosumuz gelsin. Ne geldi? Ragdoll diyor. Abi toparlanamıyoruz. <laughs> Karakterin halini görüyor musunuz? Ragdoll mod, yani böyle eli ayağı falan böyle katlanabiliyor. Bakın deneyelim mi? Hops hop. Olmadı, dur, yukarıdan düşmemiz lazım. Yalnız bizim acilen yola çıkıp bir tane araba çalmamız lazım. Abi böyle olmaz. Abi böyle olmaz. Trafikteki mavi araçlar düzeldi gördüğünüz gibi. Nerede abi, bir araba yok mu? Gel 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 gel, kaçma. Dayı gel, dur, gitme. Vurma vurma. Hop vurma. Evet işte budur. Aa, jip geldi. Aha, random trafik açıldı bu arada. Yani trafikteki arabalar rastgele değişiyor arkadaşlar. Oo, arabaya bakın siz. Abi bu ne böyle? Dur dur dur, bunu alacağım, bunu alacağım. İşte gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Hop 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 hop, sakin sakin. Allah abi abi <laughs> sıkıntıya bak. Oğlum kalk ayağa. Otobüsü çalacağım abi. Vazgeçtim. Otobüsü çalacağım. Otobüsü çalacağım abi. Çabuk, üst tarafta yeni bir mod geliyor. Yeni bir mod geliyor. Bin bin bin. Adam in aşağı. İn abi aşağı. İn abi aşağı. İn abi, adam indirdik. Abi bütün petler, yani bütün insanlar yanıyor. İn arabadan. Abi ne oluyor böyle? Abi bu nasıl mod böyle ya? Oğlum bu nasıl bir şey böyle? Bütün trafikteki insanlar yanıyor, gördünüz mü? Bakın yerde yanıyor bir tane adam. Oo, tüm yakınındakiler daha doğrusu. Yani yanından geçtiğim bütün karakterler yanıyor. Bakın şimdi izleyin.
Abi dur dur dur, gel buraya gel, yanacaksın şimdi bak. Bekleyelim abi. Dur sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Hiç kimse yokken ben şuna bineyim ya. Ben şunu götüreyim. Şu an için bakın ne diyor? Help my VK the stock. Aa, abi. <laughs> Arabalar donmuştu biraz önce. Allah'tan düzeldi. Yalnız abi araba yanacak. Patlamasın bu şimdi? Ölürüz. Yalnız bütün karakterler şu an için yanıyor yanımızdaki. Oğlum. Abi şey yaptı ya. Gaz kitledi ya bu mod. Abi gazı kitledi. Yani siz gaza basmasanız da gaza basıyor kendisi. Ve büyük sıkıntı şimdi başlıyor arkadaşlar. Evet. Öldük. Evet, geçmiş olsun. Tüm insanlar bize düşman olmuştu. Spawn random enemy diyor. Yani tamamen etrafımızdakiler bizim düşmanımız oldu ve bizi anında öldürdüler. Abi böyle bir şey yok ya. Gerçekten bu mod inanılmaz bir mod. Her 30 saniyede bir başınıza gelmedik bir şey kalmıyor arkadaşlar. Şimdi ne gelecek çok merak ediyorum yalnız. Vallahi çok merak ediyorum. Ne geliyor? Ne geliyor? Geldi mi? Explosive Combat diyor. Abi sıktığımız her yer patlayacak sanırım, bu demek. Evet, gördünüz mü? Abi sıktığımız her yer patlıyor. Oo, muhteşem bir mod daha geldi. Muhteşem bir mod geldi. Bak şimdi bak. Of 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 abi süpersin. Yani nereye sıkarsak silahı gördüğünüz gibi. <laughs> Abi biri geliyor bize. Lan! Oğlum bunlar bizi nasıl öldürüyor böyle? Resmen bize düşman oldu. Herkes bizi öldürüyor şu an. Abi bu nasıl mod böyle? Ya gerçekten büyük bir sıkıntı. Yani abi herkes bize düşman oluyor. Mod bizi sürekli düşman yarattırıyor etrafımızda. Dur abi birisi bulmamız lazım. Ben şu motoru alayım. Şu motoru almam lazım. Koş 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 koş. Önüne geç. Önüne geç çabuk. Silah çıkar. Dur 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 dur. Abi dur, adamı vurup almamız. Abi dur, geç bunu. <laughs> Abi süper. Şu an için saat 2 saat daha hızlı ilerliyor. Ve gerçekten büyük bir mod. Şu Explosive Combat'ın bir an önce bitmesi lazım. Abi bu mod çok sıkıntılı. Bekle bekle gitme. Ulan oğlum. Seni patlatmaz mıyım abi? Ben seni patlatacağım. İzleyin arkadaşlar. Kalk ayağa çabuk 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 çabuk. Çabuk. Abi şey yaptı ya. Şu an zamanı 2x durdurdu, görüyor musunuz? <laughs> Karakter yavaş hareket ediyor. Abi modlar arka arkaya dizildi. Bütün kapılar kırılıyor araçtaki. Arabadaki bütün kapılar şu an için kırılma modu aktif oldu. Abi böyle bir şey yok. Acilen. Bak bak kapıları gördünüz mü? <laughs> Arabaların bütün kapıları kırık. Abi şu an çok sıkıntı ya. Evet. Şu an yeni yeni modlar geliyor. Bakın şimdi izleyin. İzleyin abi. O şey bitmiş. Explosive Combat bitmiş arkadaşlar. Adamlar saldıracak. Polis geliyor. Of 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 kaç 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 kaç. Abi bu nasıl mod? Bu nasıl bir mod? İnanılmaz bir mod. Bakın geliyorlar hepsi. Abi bu ne? Araç yağmuru aktif oldu.
Tepeden başımıza bir sürü araba yağıyor. Oo, moda bakın. Dur abi, nerede bu arabalar? Yağan arabalar nerede? Dur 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 dur. Dur abi, dur abi, dur abi. Polisler geldi abi ya. Abi polisler geldi. Dur gözünü seveyim. Gelme abi. Gelme abi. Gelme abi. Gelme abi. Gelme abi. Gelme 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 gelme. Çok iyi. Buraya aldım. Buraya aldım. Sıkıntı yok. Tüm arabalar kornaya basıyor. Sesi duyuyor musunuz? Korna çalıyor. Abi biri öldürüyor bizi ya. Abi biri öldürüyor bizi. Biri öldürüyor bizi. Şu an için bütün arabalar otomatik kornası aktif oldu. Abi bu kaos modu gerçekten mükemmel bir mod. Müthiş bir mod diyebilirim. Bakın şu an için kaçıyoruz arkadaşlar. Tüm sirenlerimiz aktif. Abi müthiş bir mod. Bu modu çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Çok özel modlarla geleceğim karşınıza. Daha da ileriyle geleceğim. Şu an için yeni bir şeyin gelmesini çok merak ediyorum. Ne geliyor abi? Gelsin. Oha, cehenneme ışınlandın diyor. Abi bu ne böyle? Abi yere düştüğümüzde öleceğiz biz kesin. Evet. Geçmiş olsun diyebilir miyiz? Sanırım yere düştüğümüzde patlayacağız. Hatta ben paraşüt açabilir miyim? Aç abi paraşütü. İşte budur arkadaşlar. Krallar gibi. Paraşütümüz aktif. Araba aşağı gidiyor. Abi inanılmaz bir mod. Gerçekten çok güzel. Her 30 saniyede bir. Yani başınıza her an her şey gelebilir. Onu söyleyeyim. Şu an için tüm modlar flying diyor. Dur bir dakika, aşağı inmemiz lazım. Tüm karakterlere bir şeyler oldu abi. Aşağı inmemiz lazım. Ama abi inemiyoruz ki ya. Çok yukarıdayız biz. Yeni bir mod daha gelecek şimdi. Hazır mısınız? Hazır mısınız? İn, in abi, in abi. Aşağı doğru in. Aşağı doğru in. Silahımız da aktif Allah'tan ha. Herkesi tarayabiliriz. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde. Yeni bir mod geliyor. Hazırsanız. Fena bir mod geliyor. Fena bir mod geliyor. Hissediyorum fena bir mod geldiğini. Oo, abi ne yaptı etrafa böyle? Her tarafı sisli bir hava yaptı. Vay vay vay. Aa. <laughs> Abi gene öldük ya. Abi gene öldük ya. Abi bu mod tamamen bizim zararımıza çalışan bir mod. Başımıza gerçekten en kötü şey ölmekti. Ölmek bile defalarca geldi bugün. Şimdi etrafı tamamen puslu bir hale, sisli bir hale getirdi gördüğünüz gibi. Hiçbir şey göremiyoruz abi önümüzü. Az bir şey ilerisini görebiliyoruz sadece. Bu nasıl bir şey böyle? Evet, 2 yıldızlı arama aktif oldu. Geçmiş olsun. Abi ben bir kendimi ölümsüz yapacağım. Vallahi kusura bakmayın, kendimi ölümsüz yapmak zorundayım. Sürekli ölmekten bıktım arkadaşlar. Vallahi bıktım. Cidden bıktım. Abi bize bir yeni bir araba lazım ya. Yeni bir araba lazım. Atalım hemen bir araba abi. Hemen bir araba. Hemen bir araba. Dur dur dur, süper. Zentorno. Bin abi arabaya. Bin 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 bin. Arada böyle hileler yapacağız arkadaşlar. Yoksa var ya başımıza büyük iş açarız. Kaç abi. Kaç abi, ortalık fena gözüküyor. Kaç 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 kaç. Oo bir araba felaket gidiyor. Zentorno karşınızda.
Dikkat etmesi lazım. Abi sakin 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 sakin. Kaç abi kaç kaç kaç. Yeni yeni kaoslar gelecek. 30 saniye sonra yeni bir modumuz daha geliyor arkadaşlar. Fena bir şey olacak. Oo, iyi kurtardım. Yalnız önümüzü göremiyoruz ki abi. Bu ne böyle ya? Abi bu nasıl bir modu böyle ya? Bu ne işe yarar ki bu mod? Çok saçma bir mod şu an için. Önümüzü göremiyoruz resmen. Yeni bir mod geliyor. Hazır mısınız? Geliyor. Geliyor. Şimdi minimal damage diyor. Yani siz birine, ben şimdi bak birine sıktığımda, tamam mı? Adama çok az hasar vereceğim. Bak deneyeceğiz şimdi, bekleyin. Bekleyin abi şimdi, bakın şimdi. Bakın şimdi. Bakın. Normalde böyle sıktığımda bunun çoktan kabutu mabutu patlaması lazımdı. Ama çok az hasar veriyor artık. Çok az hasar alacağız. Kendimiz de öyle az hasar alacağız. Bizi mesela biri öldürmeye çalıştığında muhtemelen öldüremeyecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Patlatalım mı şunu? Patla. Oo, yanımızdaki tüm insanlar bakın şimdi. Baba görüyor musunuz? Baba şimdi bak bak bekleyin şimdi. <laughs> Adamlar kayboldu. Yanımızda olduğu tüm insanlar havaya gidiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, bakın etrafa dikkat edin. Muhtemelen havaya uçacaklar. Mod bunu söylüyor yani. Bakalım oluyor mu? Oldu mu? Abi niye olmadın? Olması lazım. Dur bakayım. Bir durdursak mı acaba? Durdurunca mı olacak acaba? Abi yok. Brake boosting diyor. Frenleri çok iyi bir hale... Abi bir dakika. Frenleri boostladı. Abi öndeki arabaların gidişini görüyor musunuz? <laughs> Araba kafayı yedi. Durduramıyor kendini yani. Görüyor musunuz öndeki arabaların gidişini? Oo, bütün arabalar fişek gibi gidiyor. Oğlum ne oldu? Abi. Araba yanıyor. Kaç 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 abi. Kaç. Mahvolduk abi. Kaç kaç. Abi adamların frenleri tutmuyor. Ortalık birbirine girdi. Oha oğlum ne oluyor? Full... Lan ne oluyor böyle? Full gaz aktif oldu, gördünüz mü? Yani şu an için etraftaki bütün arabalar full gaz basıyor. Yani abi <laughs> lan oğlum ne oluyor böyle? Etraf ciddi anlamda sıkıntı içerisinde. Full... Oo, abi ne oluyor böyle? Ortalık savaş alanına döndü. Oğlum yavaş bitsin şu mod artık. Lan! <laughs> Abi böyle bir şey yok oğlum. Abi bu mod nedir ya? In the hood diyor arkadaşlar. Kabutta diyor. Dur bakayım, bu modu anlayamadım tam olarak. Abi bizim araba almamız lazım acilen. Hemen bir araba alacağım şuradan. Abi bu mod ciddi anlamda sıkıntılı bir mod. Abi çok eğlenceli. Yani ben şunu bir tamir edeceğim. Ciddi anlamda sıkıntılı bir mod. Arabalar hala frenleri tutmuyor. Farkında mısınız? Bakın. Abi yanıyor ya. Abi yanıyor ya bu araba ya. Abi lastik yanıyor ya. Vurayım şuna bari ya. Bir git ya. Ignite player diyor. Bunu tam anlamını anlayamadım arkadaşlar. Tam olarak ne yaptığını atlıyorum. Ve gol. <laughs> Abi. Aa, tüm karakterler dans. <laughs> Oğlum niye dans ediyorsunuz siz? Ortalık savaş alanı döndü. Şunu alayım mı ben bir? Bak şimdi bak bak. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Tüm karakterler dans etme aktif oldu. Abi ne dansı, millet sıkıntıda. Yani anlamadım. Vallahi anlamadım. Neyse. Fake crash diyor. Aa, sahte kaza diyor. Yani fake kazalar olacak falan diyor. Ne demek bu? Abi bunu denememiz lazım. Dur dur, hala oynuyor abi. Adama bak, hala oynuyor ya. İn lan aşağı, <laughs> aşağı in oğlum. İn in in. Abi fake crash ne demek? Bakmam lazım şuna bir. Vurayım mı, ne oluyor? Allah Allah. Bir şey olmadı. Abi modlar çok enteresan. Acayip modlar var. Can't my shows diyor. Muhtemelen. Abi bir dakika bir dakika. Abi bir dakika. Abi şunlara baksanıza. <laughs> Görüyor musunuz? Aa! Abi bir dakika abi, bu mod nasıl bir şey? Bak bak bak. <laughs> Ayaklar gitti. Oğlum bu nasıl bir mod böyle, zıplayınca ayaklar gidiyor. Bacaklarım tutmuyor. Baksana şu adamlara. Herkes kafayı yemiş gibi dans ediyor. Abi bu mod çok da. Abi değiş şunu ya. Abi değiş. GTA 2 olduk. Geçmiş olsun arkadaşlar. GTA 2'de biliyorsunuz böyle tepeden bir gösterim vardı. Böyle görüyorsunuz. <laughs> Abi çok iyi bir mod bu. Bu mod çok iyi. Yalnız bugün gerçekten başımıza çok kötü olaylar geldi. Özellikle 4-5 kere öldük arkadaşlar. Oyun bizi arka arkaya öldürdü farkındaysanız. Abi GTA 2 değiş artık ya. Abi gidemiyorum, gittim tamam. GTA 2 mod aktif oldu şu an için. Abi GTA 5'in içine GTA 2 oynuyoruz şu an, görüyorsunuz. Derken Cruise Control aktif oldu arkadaşlar. Cruise Control'de evet arkadaşlar geçmiş olsun. Arabada ne hızdaysanız o hızı değiştiremiyorsunuz arkadaşlar. Sadece bu hızda gidiyor. Ya abi terste kaldık bir de ya. İşin kötü yanı terste kaldık abi. Bu modun acilen değişmesi <laughs> lazım. Görüyor musunuz? Herkes aynı durumda yalnız. Herkes sabit hızda ilerliyor. Hızınızı değiştiremiyorsunuz. Yeni bir modun acilen gelmesi lazım. Gel abi, yeni mod gel. Yeni mod gel. Yeni mod gel. Gelsin. Hayda. <laughs> Arkamıza herhangi bir tane karakteri bindirdi. Onu kullandı. Onu sürüyoruz biz şu an için. <laughs> Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok komik. Gerçekten çok komik. Yalnız yanımızda bir tane polis var. Yeni bir mod gelmesi lazım. Bir mod daha bakalım. Ondan sonra bitirelim yavaş yavaş. Çünkü bugün gerçekten çok sıkıntılı günler yaşadık. Başımıza çok kötü olaylar geldi. Gerçekten 24 saatte başımıza gelmeyen kalmadı. Şu an içinde efektlerin hızını 0.5 yani 0.5x arttırdı mı? Herhalde. Ooo, zoom kamera aktif oldu. Abi bu ne böyle? Oğlum bu <laughs> Çok fena bir mod geldi. Abi yakınlaşma, gözlerim bozuldu resmen. Vay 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 vay. Yemin ederim gözlerim bozulacak ha. Abi çok sıkıntılı bir mod. Değiş abi değiş. Yeni bir mod geliyor. Yalnız bir mod daha yapan bitiremedik, dayanamadım ha. Vallahi bırakamıyorum. Çok eğlenceli. Aşırı eğlenceli. Ne gelecek merak ettim yalnız. Ne gelecek acaba? Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor? Ve no sprint no jump diyor. Yani zıplamak ve koşmak yok diyor arkadaşlar. Evet, adama bakın. <laughs> Adam da gitti. Yani zıplayamıyorsunuz. Deneyelim mi beraber? Bakın şimdi. Bak. Basıyorum space'e, zıplamıyor. Koşmaya basıyorum, koşmuyor. Çok efsane bir mod. Kaos modu. La dur, kafamızın içine girdik. Mükemmel bir modda arkadaşlar. 24 saat boyunca başımıza gelmeyen gerçekten kalmadı. Büyük sıkıntılar yaşadık. Umarım yeni GTA 5 içeriklerini beğenirsiniz. Bu tarz içerikler. Abi dur dur. Bu ne? Abi yanımıza birini ışınladı. Bu bizi koruyor şu an için. Gördünüz mü? Polislere saldırıyor. Abi çok fena. O <laughs> kendini öldürdü. Allah seni ne yapmasın. Abi bir insan kendini öldürebilir mi ya? Adam kendini öldürdü resmen. Şunları ben bir temizleyeyim. Abi adam yani gel gel, neredesin? Oo, direkt kafadan. <laughs> O felaket oldu. Yalnız bizim acilen kaçmamız lazım arkadaşlar. Umarım yeni GTA 5 içeriklerini beğenmişsinizdir. Farklı farklı modlar yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.